Bacaklarınızı güçlendirmek için en iyi yedi vitamin. Her sabah güçlü, sağlam ve enerjik bacaklarla uyandığınızı hayal edin. Artık kas zayıflığı yok, acı veren kramplar yok, denge veya düşme endişesi yok. Aktif, bağımsız ve kendine güvenen biri olarak kalmak istiyorsanız bunun sırrı beslenmede yatıyor. Bugün bacaklarınızı güçlü ve durdurulamaz tutmanıza yardımcı olacak en güçlü yedi vitamin ve minerali açıklıyoruz. Kas fonksiyonunu arttırmaktan kemik yoğunluğunu korumaya ve dolaşımı iyileştirmeye kadar bu önemli besinler, her gün nasıl hareket ettiğinizde ve nasıl hissettiğinizde büyük bir fark yaratabilir. İster parkta yürümeyi, ister dans etmeyi, ister sadece bağımsız kalmayı seviyor olun. Bu video tam size göre. Başlamadan önce bugün nereden katıldığınızı bilmek isterim. Aşağıya bir yorum bırakın ve aklınızdaki soruları sormaktan çekinmeyin. Ayrıca en iyi sağlık ipuçlarını kaçırmamak için abone düğmesine basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sağlıklı ve güçlü bir geleceği birlikte kuralım. Öncelikle D vitamini hakkında konuşalım. Yaşlandıkça vücudumuzda kaçınılmaz bazı değişiklikler meydana gelir, kas kütlemiz azalır, kemiklerimizin yoğunluğu düşer ve eskiden çok kolay gelen bazı hareketler gitgide zorlaşabilir. Bu düşüşün en göz ardı edilen nedenlerinden biri de D vitamini eksikliğidir. Sadece kırılgan kemiklerle ilgili değil, bu vitamin bacakların güçlü, dengeli ve fonksiyonel kalmasında temel bir rol oynar. Yaşlılarda bacak gücü için en önemli besin neden D vitamini ve yeterli alımın hareket kabiliyeti ile genel sağlık üzerindeki etkileri nedir? Buna derinlemesine bakalım. Yaşlandıkça cildimiz güneş ışığından D vitamini sentezleme konusunda daha az verimli hale gelir. Durumu daha da kötüleştiren şey ise birçok yaşlının hareket kısıtlılığı, yaşam tarzı değişiklikleri veya cilt hasarı endişeleri nedeniyle dışarıda daha az vakit geçirmesidir. Sonuç sessizce kas gücünü azaltan ve bacakları zayıf ve dengesiz bırakan yaygın bir eksiklik. Araştırmalar, düşük D vitamini seviyelerinin kas zayıflığı ve yaşlılarda düşme riskinin artmasıyla doğrudan bağlantılı olduğunu defalarca göstermiştir. Hatta Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism'de yayımlanan bir araştırma, yeterli D vitamini seviyesine sahip yaşlıların daha güçlü kas liflerine, daha iyi koordinasyona ve geliştirilmiş dengeye sahip olduğunu ve bu nedenle yaralanma ve kırıklara daha az eğilimli olduğunu ortaya koymuştur. Buna karşılık eksikliği olanlarda kas kaybı hızlanmakta ve merdiven çıkmak veya sandalyeden kalkmak gibi basit aktiviteler bile daha zor hale gelmektedir. D vitamini sadece kalsiyum emilimi veya kemik sağlığı ile ilgili değildir ki bunlar da elbette önemlidir. Bu güçlü vitamin, protein sentezini arttırarak ve nöromüsküler iletişimi geliştirerek doğrudan kas işlevini etkiler. Bunu bacak kaslarınız için bir yakıt kaynağı gibi düşünebilirsiniz.
Onsuz kaslarınız optimal şekilde çalışmakta zorlanır. Araştırmalar D vitamininin özellikle hızlı tepki verme ve denge için kritik olan hızlı kasılan kas liflerinin korunmasında belirleyici bir rol oynadığını göstermiştir. Bu lifler, dengenin bozulduğu durumlarda bacakların hızlı bir şekilde tepki vermesini sağlayarak düşmeleri önlemeye yardımcı olur. Yeterli D vitamini olmadan bu kas lifleri zayıflar. Bu da daha yavaş tepki süresi, daha güçsüz kas kasılmaları ve artan yaralanma riski anlamına gelir. Ayrıca D vitamininin kas dokularındaki iltihabı azalttığı ve pek çok yaşlının bacaklarında yaşadığı kronik ağrı ile rahatsızlıkları hafiflettiği de görülmüştür. Sık sık kramp, sertlik veya açıklanamayan bacak ağrısı yaşayanlar, yalnızca D vitamini seviyelerini optimize etmenin bile belirgin bir rahatlama sağlayabileceğini öğrenince şaşırabilirler. D vitamini eksikliğini görmezden gelmek, sadece daha zayıf bacaklar anlamına gelmez, ciddi sağlık sorunlarının kapısını aralar. Bunlar arasında en endişe verici olanlar osteoporoz ve kemik kırıklarıdır. Yeterli D vitamini olmadan kalsiyum düzgün bir şekilde emilemez ve kemikler kırılganlaşır. Bu da ufak bir tökezlemenin bile büyük bir kırığa ve hareket kabiliyetinin, bağımsızlığın ciddi şekilde etkilenmesine yol açabilir. Kemiklerin ve kasların ötesinde D vitamini eksikliğinin kalp hastalığı, bilişsel gerileme ve bağışıklık sistemi zayıflığı ile bağlantılı olduğu da gösterilmiştir. D vitamini alımına dikkat etmeyen yaşlılar, yalnızca zayıf bacaklarla değil, aynı zamanda yaşam kalitelerini daha da düşüren kronik hastalıklarla karşılaşma ihtimalinin arttığı bir risk altındadır. Peki çözüm nedir? İyi haber şu ki, optimal D vitamini seviyelerini sağlamak oldukça basit ve hayatınızı değiştirecek faydalar sağlayabilir. İşte D vitamini seviyenizi artırmanın ve bacaklarınızı güçlü ve sağlam tutmanın en etkili yolları güneş ışığına maruz kalma. Sadece on beş ila otuz dakika doğrudan güneş ışığına çıkmak, tercihen sabah veya akşamüstü saatlerinde doğal bir artış sağlayabilir. Kollarınızı ve bacaklarınızı güneşe maruz bırakmak emilimi maksimize eder. Ancak güneş kremi kullanımının D vitamini sentezini engelleyebileceğini unutmayın. D vitamini açısından zengin besinler, yalnızca besinlerle günlük ihtiyacı karşılamak her zaman mümkün olmayabilir. Ancak yağlı balıklar, sardalya, fasulye, güçlendirilmiş süt ürünleri, yumurta sarısı ve mantar çeşitleri toplamı alımı destekleyebilir. Takviyeler özellikle dışarıda az vakit geçiren birçok yaşlı için D vitamini takviyesi gereklidir. Çoğu uzman kemik ve kas sağlığı için günde sekiz yüz ila bin önermektedir. Ancak ciddi eksikliklerde tıbbi gözetim altında daha yüksek dozlar gerekebilir. D vitamini seviyenizden emin değilseniz, basit bir kan testi durumu netleştirebilir. Birçok doktor artık yaşlı yetişkinlerde düşme ve kırıkları önlemedeki kritik rolünü bildiği için rutin olarak D vitamini eksikliğini kontrol eder. Kalsiyum kemiklerinde hala aktif yenilenme süreci olan gençlerin aksine, yaşlılarda kemik kitlesi yavaşça azalır ve bu da onları kırıklara daha yatkın hale getirir. Bu özellikle bacaklar için tehlikelidir.
Kalça kırıkları, uyluk kemiği kırıkları ve alt uzuvlarda oluşan stres kırıkları, yaşlı yetişkinlerin karşılaştığı en ciddi yaralanmalar arasındadır. Gençlikte zararsız olabilecek küçük bir düşüş, kemiklerde gerekli kalsiyum rezervleri olmadığında aylarca süren iyileşme sürecine veya hatta kalıcı hareket kaybına yol açabilir. Ancak kalsiyumun rolü kemik sağlığının da ötesine geçer. Kas kasılmasında da hayati bir rol üstlenir. Adım atmak ya da bir sandalyeden kalkmak gibi her hareket, kalsiyum iyonları ile kas lifleri arasındaki karmaşık etkileşime dayanır. Kalsiyum, kas kasılması için bir tetikleyici olarak görev yapar ve hareketin pürüzsüz ve kontrollü olmasını sağlar. Yeterli kalsiyum olmadığında kaslarda kramp, güçsüzlük veya dengeyi sağlamak için gerekli kuvveti üretememe gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Bu yüzden kalsiyum eksikliği yaşayan birçok kişide sık sık bacak krampları, yavaş hareket ve genel kas dayanıklılığında azalma görülür. Peki, vücudunuzun yeterli miktarda kalsiyum almasını nasıl sağlarsınız? Süt, yoğurt ve peynir gibi süt ürünleri en zengin kalsiyum kaynakları arasında yer alsa da tek seçenek bunlar değildir. Yapraklı yeşillikler, bademli tofu, sardalya ve kalsiyumla güçlendirilmiş bitkisel sütler de mükemmel kalsiyum içeriği sunar. Anahtar kelime çeşitliliktir. Diyetinize birçok kalsiyum kaynağı ekleyerek istikrarlı emilim ve daha iyi kemik bakımı sağlanabilir. Ancak yalnızca besinlerle alınan kalsiyum her zaman yeterli olmayabilir. Özellikle beslenme kısıtlamaları veya emilim sorunları olan bireylerde. Bu noktada kalsiyum takviyeleri özellikle D vitamini ile birlikte alındığında, çünkü D vitamini kalsiyum emilimini artırır, değerli bir rol üstlenebilir. Kalsiyumu beslenmenize dahil etmek, düzenli emilim ve daha iyi kemik sağlığı sağlar. Ancak sadece yiyeceklerden alınan kalsiyum her zaman yeterli olmayabilir. Bu durum özellikle beslenme kısıtlamaları olanlar veya emilim sorunları yaşayanlar için geçerlidir. İşte bu noktada kalsiyum takviyeleri devreye girebilir. Özellikle de vücutta kalsiyum emilimini arttıran D vitamini ile birlikte alındığında. Fakat fazlası her zaman daha iyi değildir. Kalsiyum gerekli olsa da aşırı alımı damarlarda kireçlenmeye, böbrek taşlarına ve sindirim sorunlarına yol açabilir. Doğru dengeyi bulmak burada önemlidir. Yaşlı yetişkinler için önerilen günlük kalsiyum alımı bin ila bin iki yüz miligram'dır ve bu miktarın mümkün olduğunca doğal gıdalardan ve gerekiyorsa takviye ile karşılanması tercih edilir. Sadece alınan miktar değil, hareket de kalsiyumun etkinliğinde belirleyici bir başka faktördür. Yürüme, direnç antrenmanları ve hatta hafif koşu gibi ağırlık taşıyan egzersizler, kemiklerin yeniden yapılanmasını uyarır ve kalsiyumun en çok ihtiyaç duyulan yere, yani kemiklere ve kaslara yönlendirilmesine yardımcı olur. Hareket olmadan yeterli kalsiyum alımı bile iskelet sistemini tam anlamıyla güçlendiremez.
Kalsiyumdan mahrum kalmak yalnızca kemikleri zayıflatmakla kalmaz. Aynı zamanda kişinin özgürce hareket etme, sevdiği aktiviteleri yapma ve bağımsızlığını sürdürme kabiliyetini de elinden alır. Hareket dolu, dengeli ve özgüvenli bir yaşam sağlam kemikler ve işlevsel kaslarla başlar. Bunların her ikisi de kalsiyuma bağlıdır. Şimdi de B on iki vitaminine geçelim. Bacak gücüyle ilgili konuşmaların çoğu kalsiyum ve protein etrafında dönse de çok az kişi B on iki vitamininin nöromüsküler fonksiyonlarda temel rol oynadığını fark eder. Sinirlerin sağlıklı kalmasından sorumludur. Omurilikten bacaklarınıza doğru giden elektriksel impulsların güçlü ve doğru şekilde iletilmesini sağlar. Onsuz kaslarınız doğru sinyalleri alamaz ve bu da zayıflık, dengesizlik ve hareketin üzerindeki kontrolün yavaşça kaybolmasına yol açar. B on iki eksikliğinin en yaygın belirtilerinden birinin uyuşma veya karıncalanmanın eşlik ettiği ağır ve yorgun bacak hissi olması şaşırtıcı değildir. Ancak sorun şu ki B on iki vitamini eksikliği yaşlı yetişkinlerde şaşırtıcı derecede yaygındır. Yağda depolanabilen veya çok farklı besinlerle alınabilen diğer vitaminlerin aksine B on iki emilimi büyük oranda sindirim sağlığına bağlıdır. Vücut, besinlerden B on ikiyi ayırmak için yeterli mide asidine ve intrinsik faktör adlı özel bir proteine ihtiyaç duyar. Yaşlandıkça mide asidi üretimi azalır ve gastrit, reflü ya da uzun süreli antiasit kullanımı gibi durumlar emilimi daha da bozabilir. Buna birçok yaşlının farkında olmadan B on iki açısından zayıf diyetler tüketmesine ekleyince, bu hayati besinin yavaş ama sürekli bir şekilde tükenmesi kaçınılmaz olur. B on iki eksikliğinin sonuçları yalnızca zayıflık hissinden çok daha ötedir. Düzeltilemeyen B on iki eksikliği, denge, koordinasyon ve refleksleri etkileyen geri dönüşü olmayan sinir hasarına yol açabilir. Sık sık düşme, yürümede zorluk veya bacaklarının eskisi gibi çalışmadığını hisseden birçok yaşlı, aslında B on iki eksikliğinin nörolojik etkilerini yaşıyor olabilir. Düşüş genellikle o kadar yavaş gerçekleşir ki, yaşlanmanın normal bir parçası olarak göz ardı edilir. Aslında ise tamamen önlenebilir bir durumdur. Neyse ki B on iki seviyelerinin eski haline getirilmesi, hareket kabiliyeti ve enerji düzeylerinde derin bir etki yaratabilir. Araştırmalar, eksikliğini gideren yaşlıların güç, dayanıklılık ve bacak fonksiyonlarında belirgin iyileşmeler yaşadıklarını göstermiştir. Peki, bu kritik vitamin nereden gelir? Birçok diğer besin maddesinin aksine, B on iki vitamini neredeyse yalnızca hayvansal ürünlerde bulunur. En iyi kaynaklar arasında yağsız etler, balık, yumurta, süt ürünleri ve kabuklu deniz ürünleri yer alır. Özellikle midye ve ciğer en zengin kaynaklar arasındadır. Bitki temelli beslenenler veya emilim zorluğu çekenler için ise kahvaltılık gevrekler ve bitkisel sütler gibi B on iki ile zenginleştirilmiş yiyecekler ya da B on iki takviyeleri gereklidir. B on iki vitamini neredeyse yalnızca hayvansal ürünlerde bulunur.
En iyi kaynaklar arasında yağsız etler, balık, yumurta, süt ürünleri ve kabuklu deniz ürünleri yer alır. Özellikle midye ve ciğer çok zengin kaynaklardır. Bitki bazlı diyetleri tercih eden veya emilim problemi yaşayanlar için B on iki ile takviye edilmiş gıdalar ya da B on iki takviyeleri olmazsa olmaz hale gelir. Güzel haber ise B on iki vitamini en güvenli takviyelerden biridir. Fazlası idrar yoluyla atılır. Birçok yaşlı yetişkin, özellikle gıdalar yoluyla emilimi zorlaşanlar, daha yüksek dozda B on iki takviyesi almak veya periyodik enjeksiyonlar yaptırmakla büyük fayda sağlarlar. Düzenli kan testleriyle izlemek, seviyelerin optimal olmasını sağlayabilir ve eksikliğe bağlı olarak sıklıkla gelişen bacak işlevinin kademeli düşüşünü önleyebilir. Ama işin asıl püf noktası şu: güçlü bacaklar sadece fiziksel kuvvetle ilgili değil. Sinir sistemi verimliliği, tepki süresi ve koordinasyon da en az kas gücü kadar önemli. Ne kadar egzersiz yaparsanız yapın, sinirleriniz düzgün çalışmıyorsa bacaklarınız olması gerektiği gibi tepki vermez. Bu yüzden yaş ilerledikçe hareket kabiliyetini ve yaşam kalitesini korumanın en göz ardı edilen ama en etkili yollarından biri yeterli B on iki seviyelerini sürdürmektir. Sırada magnezyum var. Her adım attığınızda magnezyum perde arkasında çok önemli bir rol oynar ve kaslarınızın düzgün bir şekilde kasılıp gevşemesi için gerekli sinyalleri almasını sağlar. Kas fonksiyonunun başlıca düzenleyicisi olarak görev yapar, spazmları önler, yorgunluğu azaltır ve dayanıklılığı destekler. Magnezyum eksikliğinin en yaygın ama en az fark edilen semptomlarından biri huzursuz bacak sendromu ve sık gece bacak kramplarıdır. Birçok yaşlı, özellikle geceleri bacaklarında ani ve ağrılı kasılmalar yaşar. Bu durum hem uykuyu böler hem de gün içindeki aktivitelerden toparlanmayı zorlaştırır. Bu sadece bir rahatsızlık değil, vücudun kas gevşemesini düzgün düzenleyemediğinin bir işaretidir. Magnezyum, aşırı aktif sinir sinyallerini yatıştırır ve kasların beklenmedik şekilde kasılmasını engeller. Bu da kas gerginliği ve istemsiz kasılmalar yaşayanlar için çok önemlidir. Fakat magnezyumun rolü kaslarla sınırlı değil. Kemik yoğunluğu ve eklem sağlığı için de hayati bir mineraldir. Kemik sağlığında genellikle kalsiyum ön plana çıksa da kalsiyum tek başına görevini etkili şekilde yerine getiremez. Magnezyuma da ihtiyaç duyar. Bu mineral, kalsiyum taşınmasını düzenlemeye yardımcı olur ve kalsiyumun kemiklere düzgün şekilde yerleşmesini sağlar. Böylece yumuşak dokularda birikerek sertliğe ve eklem ağrısına yol açmasının önüne geçer. Araştırmalar, daha yüksek magnezyum alımının daha büyük kemik gücüyle ve yaşlı yetişkinlerde kırık riskinin azalmasıyla bağlantılı olduğunu göstermiştir.
Bu da magnezyumu genel hareketlilik için vazgeçilmez bir bileşen haline getirir. Magnezyum eksikliğinin bu kadar yaygın olmasının en büyük nedenlerinden biri stres, ilaçlar ve kötü beslenme alışkanlıklarıyla kolayca tükenmesidir. Birçok yaşlı yetişkin magnezyum seviyelerini düşüren ilaçlar kullanır. Bu ilaçlar arasında diüretikler, proton pompa inhibitörleri ve bazı tansiyon ilaçları vardır. Magnezyum açısından zengin gıdaları içermeyen diyetle birleştiğinde sonuç, güç, dayanıklılık ve esnekliği hızla azaltan yaygın bir eksikliktir. Bu nedenle birçok yaşlı kişi kademeli olarak dayanıklılığını kaybeder, daha kısa mesafeler yürür, merdivenleri daha yavaş çıkar ve basit aktivitelerden sonra yorgun hisseder. Sadece yaşlılık değil, vücudu destekleyecek doğru besinlerin eksikliğidir. Magnezyum seviyelerini yeniden yerine koymak, bacak sağlığında neredeyse anında bir etki gösterebilir. Krampları azaltır, enerjiyi arttırır ve hareket kolaylığını yeniden kazandırır. Magnezyumun en iyi diyet kaynakları arasında yeşil yapraklı sebzeler, kuru yemişler, tohumlar, tam tahıllar ve baklagiller yer alır. Kabak çekirdeği, badem, ıspanak, siyah fasulye ve avokado gibi yiyecekler özellikle magnezyum bakımından zengindir ve kas ile kemik sağlığını doğal yollarla koruma imkanı sunar. Ancak yalnızca diyetle yeterince magnezyum almakta zorlananlar için magnezyum takviyeleri etkili bir çözüm olabilir. Yeşil yapraklılar, kuru yemişler, tohumlar, tam tahıllar ve baklagiller, kabak çekirdeği, badem, ıspanak, siyah fasulye ve avokado gibi yiyecekler özellikle magnezyum açısından zengindir ve kas ile kemik sağlığını korumak için doğal bir yol sunar. Ancak sadece beslenme yoluyla yeterli magnezyum almakta zorlananlar için magnezyum takviyeleri etkili bir çözüm olabilir. Özellikle magnezyum sitrat veya magnezyum sitrat veya magnezyum glisinat gibi vücut tarafından daha kolay emilen formlar tercih edilir. Magnezyum seviyeleri normale döndüğünde yaşanan dönüşüm dikkat çekicidir. Daha önce kendini ağır ve halsiz hisseden yaşlılar, bacaklarının yeniden enerjiyle dolduğunu fark eder. Sık sık kas krampları veya sertlik yaşayanlar ise rahatlama hisseder. Bunun sonucunda daha iyi uyuyabilir ve daha rahat hareket edebilirler. Hatta denge ve koordinasyon bile iyileşir. Çünkü magnezyum, sabit hareketlerden sorumlu olan nöromüsküler bağlantıların düzenlenmesine yardımcı olur. Sabah uyandığınızda yataktan kalkıp ilk adımınızı attığınızda baldırınızda aniden bir kramp hissetmek tanıdık geliyor mu? Kas krampları, düşük potasyum seviyelerinin en yaygın belirtilerinden biridir. Bunun nedeni, potasyumun kas fonksiyonunun temel düzenleyicisi olarak hareket etmesi ve kas hücrelerinin içiyle dışı arasındaki sıvının dengelenmesine yardımcı olmasıdır. Potasyum seviyesi çok düştüğünde kaslar istemsizce kasılır ve özellikle bacaklarda ağrılı kramplar oluşur. Dolaşımı veya kas kütlesi zaten azalmış olan yaşlı yetişkinler için bu kramplar basit bir sıkıntıdan fazlası olabilir. Günlük yaşamı ciddi şekilde etkileyebilir. Ama kas krampları sadece başlangıçtır. Ayağa kalktıktan bir süre sonra bacaklarınızın titrediğini hissettiniz mi?
Ya da yürürken artan bir sertlik fark ettiniz mi? Potasyum, sinirler ve kaslar arasında sinyallerin iletilmesinden sorumludur ve bu da düzgün, kontrollü hareketlerin sağlanmasına yardımcı olur. Seviyeler düşük olduğunda beyninizle bacak kaslarınız arasındaki iletişim daha az verimli hale gelir. Bu da titreme, güçsüzlük ya da ayaklarınızı düzgün bir şekilde kaldırmakta zorluk gibi sorunlara yol açabilir. Ve bunlar düşme riskini oldukça arttırabilir. Kabul ederim, yaşlılar için düşmekten kaçınmak son derece önemlidir. Kasların ötesinde potasyumun güçlü kemiklerin korunmasında da şaşırtıcı bir rolü vardır. Vücutta kemik yoğunluğunu zamanla azaltabilen asitleri nötralize etmeye yardımcı olur. Araştırmalar potasyum açısından zengin bir diyetin kemik kaybı hızını yavaşlatabileceğini, osteoporoz riskini azaltıp bacakların yapısal olarak güçlü kalmasını sağladığını göstermektedir. Yani birçok açıdan potasyum sadece kas fonksiyonuyla ilgili değil, bacaklarınızdaki kaslar ve kemiklerin uyum içinde çalışmasını sağlamaya da katkı sağlar. Şimdi en önemli soru, bacaklarınızı destekleyecek kadar potasyum aldığınızdan nasıl emin olacaksınız? Neyse ki doğa bol miktarda lezzetli ve potasyum açısından zengin besinler sunuyor bize. Muz aklınıza ilk gelen olabilir ama aslında sadece başlangıç. Tatlı patates, avokado, ıspanak, fasulye ve portakal da mükemmel potasyum kaynakları arasında. Hatta fırında pişmiş bir patatesin kabuğuyla birlikte tüketildiğinde bir muzdakinden daha fazla potasyum sağlayabileceğini biliyor muydunuz? Önemli olan bu besinlerin çeşitliliğini günlük diyetinize dahil etmek. Böylece kaslarınız ve kemikleriniz sürekli olarak beslenir. Yalnızca besinlerle yeterli potasyum almakta zorlananlar için takviyeler kolay bir çözüm gibi görünebilir. Peki gerçekten ne kadar potasyuma ihtiyacınız var? Yetişkinler için önerilen günlük alım miktarı kadınlar için iki bin altı yüz miligram, erkekler için ise üç bin dört yüz miligram'dır. Bu miktar genellikle meyve, sebze ve baklagiller açısından zengin, dengeli bir diyetle kolayca karşılanabilir. Ancak böbrek hastalığı veya yüksek tansiyon gibi potasyum seviyelerini etkileyen sağlık sorunları olan bireyler alımlarını dikkatli bir şekilde izlemeli ve doğru miktarı belirlemek için doktorlarıyla birlikte çalışmalıdır. altı K vitamini. Kuvvetli kemikler için gerekli olan vitaminler düşünüldüğünde genellikle kalsiyum ve D vitamini ön plana çıkar. Ancak K vitamini olmadan bu besinler görevlerini düzgün şekilde yerine getiremez. K vitamini, kalsiyumun olması gereken yere, yani kemiklere yerleşmesini sağlayan kritik bir bağ oluşturur. Kalsiyumun damarlar veya yumuşak dokularda birikmesini önler. Böylece sertlik, zayıf dolaşım ve hatta kardiyovasküler hastalıklara yol açabilecek sorunların önüne geçer. Başka bir deyişle K vitamini kalsiyumu doğru yerlere yönlendiren bir trafik polisi gibi çalışır ve bacaklarınızın yapısal olarak sağlam ve hareketli kalmasını sağlar. Bu özellikle yaşlı yetişkinler için daha da kritik hale gelir.
Yapılan araştırmalar, yüksek K vitamini alan bireylerin düşük seviyelere sahip olanlara kıyasla daha güçlü kemiklere, daha az kırılma riskine ve daha iyi kemik sağlığına sahip olduğunu göstermiştir. Bunun nedeni, vitamin K'nin osteokalsin adı verilen ve kalsiyumu kemik matrisine bağlayan bir proteini aktive etmesidir. Böylece kemikler daha yoğun ve kırılmaya daha dirençli hale gelir. Ancak vitamin K'nin rolü bununla sınırlı değildir. Aynı zamanda eklem sağlığı ve kas fonksiyonu için de temel bir besindir. Pek çok insan, sağlıklı bacaklar için yalnızca güçlü kemiklerin değil, aynı zamanda esnek eklemlerin ve iyi çalışan kasların da gerektiğini gözden kaçırır. Vitamin K'nin eklemlerde iltihabı azalttığı gösterilmiştir. Bu da osteoartritin ilerlemesini yavaşlatabilir ve daha çok yaşlılarda rastlanan diz sertliğini hafifletebilir. Hareket ettiğinizde dizleriniz ağrıyorsa veya uzun süre oturduktan sonra sertleşiyorsa, vitamin K eksikliği yaşadığınız rahatsızlığı hafifletmeye ve özgürce hareket etmeye yardımcı olabilir. Kötü denge, yürüme güçlüğü ve artan düşme riski genellikle zayıflamış bacak kaslarıyla ilişkilidir. Yeni araştırmalar, vitamin K gücü ve koordinasyonunu özellikle yaşlanan yetişkinlerde desteklediğini öne sürüyor. Bunu da kas hücrelerindeki kalsiyum düzeylerini düzenleyerek yapıyor. Böylece uygun kasılmalar sağlanıyor ve dengesizliğe yol açan koordinasyonsuz hareketler önleniyor. Ispanak, kara lahana, pazı, collard greens ve Brüksel lahanası bitkilerde en çok bulunan formu olan K vitamininin en zengin kaynakları arasındadır. Ancak vitaminin başka bir güçlü formu olan K iki vitamini, natto, olgunlaştırılmış peynirler ve yumurta sarısı ile karaciğer gibi bazı hayvansal ürünlerde bulunur. K iki özellikle faydalıdır çünkü vücutta daha uzun süre aktif kalır ve kalsiyumu kemiklere yönlendirme konusunda damarlar yerine daha büyük bir rol oynar. Vitamin K seviyelerinizi doğal yolla artırmak istiyorsanız en iyi strateji yeşil sebzeler ve fermente gıdaların tüketimini artırmaktır. Hatta günlük bir porsiyon kara lahanayı smoothie'ye eklemek veya bir öğüne sote ıspanak eklemek bile büyük bir fark yaratabilir. Ancak vitamini gıdalardan emme konusunda zorluk yaşayan bireyler, özellikle sindirim sistemi rahatsızlığı olanlar ya da uzun süreli antibiyotik kullananlar için takviye kullanımı bir seçenek olabilir. Fakat dikkatli olmak gerekir. Eğer warfarin gibi kan sulandırıcı ilaçlar kullanıyorsanız, K vitamini alımınızı artırmadan önce bir sağlık profesyoneline danışmanız gerekir. Çünkü K vitamini kan pıhtılaşmasında rol oynar ve bu ilaçlarla etkileşime girebilir. Yedinci baltı vitamini baltı vitamini yani piridoksin, çoğu kişinin farkında olduğundan çok daha önemli bir şekilde bacak gücü ve kas fonksiyonlarında rol oynar. Pek çok besin hareketliliğe katkıda bulunsa da baltı sinir sağlığının korunması, kas onarımının desteklenmesi ve vücudun proteini kas kütlesi oluşturmak ve sürdürmek için etkili biçimde kullanabilmesini sağlamak bakımından temeli bir gereksinimdir.
Onsuz en güçlü kaslar bile zamanla zayıflayabilir ve sandalyeden kalkmak gibi basit hareketler bile zorlaşabilir. Pek çok besin hareketliliğe katkıda bulunsa da baltı sinir sağlığının korunması, kas onarımının desteklenmesi ve vücudun proteini kas kütlesi oluşturmak ve muhafaza etmek için etkili biçimde kullanabilmesini sağlamak açısından gereklidir. Onsuz en güçlü kaslar bile zamanla zayıflayabilir ve bir sandalyeden kalkmak ya da merdiven çıkmak gibi basit hareketler gereğinden fazla yorucu hale gelebilir. Baltı vitamininin en göz ardı edilen yönlerinden biri sinir sinyalleri ve koordinasyon ile olan bağlantısıdır. Baltı seviyeleri düşük olduğunda bu sinyaller yavaşlayabilir ya da yanlış yönlendirilebilir. Bunun sonucunda da uyuşma, karıncalanma hissi ve hatta dengesiz yürüme gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Birçok yaşlı yetişkin bu semptomları yaşla ilgili kas kaybı olarak düşünürken, gerçekte bedenleri sadece doğru besinlerden yoksundur ve bu yüzden uygun nöromüsküler fonksiyonu sürdüremezler. Baltı vitamininin bir diğer önemli işlevi ise inflamasyon kaynaklı kas yorgunluğunu önlemedeki rolüdür. Baltı, vücuttaki inflamatuar yanıtları düzenlemeye yardımcı olur, kas rahatsızlığını azaltır ve bacakların daha esnek ve dirençli kalmasını sağlar. Sürekli bir tutukluk veya aktivitelerden sonra toparlanmanın yavaş olması gibi şikayetleriniz varsa, baltı vitamini alımınızı arttırmak büyük bir fark yaratabilir. Kas fonksiyonunun ötesinde baltı vitamini kırmızı kan hücrelerinin üretimi için de gereklidir. Bu hücreler vücudun her yerine oksijen taşır, kasları besler ve onların sürdürülebilir aktiviteler için ihtiyaç duyduğu dayanıklılığı sağlar. Baltı eksikliği daha düşük hemoglobin seviyelerine yol açabilir. Bu da kaslarınızın ihtiyaç duyduğu oksijeni alamamasına, erken yorgunluğa, ağırlık hissine ve azalmış dayanıklılığa sebep olur. Eğer kısa yürüyüşlerden ya da hafif fiziksel egzersizlerden sonra alışılmadık derecede yorgun hissediyorsanız, bu vücudunuzun daha fazla baltı ihtiyacı olduğuna dair bir işaret olabilir. Peki, bu temel vitamin nereden geliyor? Neyse ki, baltı birçok lezzetli ve ulaşılabilir gıdada bolca bulunuyor. Tavuk eti, somon ve ton balığı gibi balıklar, muz, patates, nohut ve zenginleştirilmiş kahvaltılık gevrekler mükemmel kaynaklardır. Bu besinleri günlük öğünlerinize dahil etmek, baltı seviyenizin doğal olarak yenilenmesine yardımcı olur. Bu da hem sinir fonksiyonlarını hem de kas gücünü destekler. Sindirim sorunları, yetersiz besin emilimi veya diyet kısıtlamaları olan kişiler için baltı takviyesi almak, optimal düzeylere ulaşmak açısından gerekli olabilir. Vitamin baltının günlük önerilen alım miktarı yaşa ve cinsiyete göre değişir. Genellikle yaşlı kadınlar için günde yaklaşık bir beş miligram Erkekler içinse yaklaşık birinci yedi mektir. Baltayı besinlerden almak genellikle güvenlidir. Ancak yüksek dozlu takviyelerle aşırıya kaçmak dikkatli olunması gereken bir durumdur. Çünkü uzun vadeli aşırı kullanım sinir hasarına yol açabilir. En iyi strateji, baltı açısından zengin, dengeli bir diyete odaklanmak ve gereksiz riskler almadan düzenli bir baltı kaynağı sağlamaktır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Böylece size daha fazla değerli içerik sunabiliriz. Aşağıya yorum bırakabilir ve düşüncelerinizi, sorularınızı ya da bir sonraki videomuzda değinmemizi istediğiniz konuları bizimle paylaşabilirsiniz. Sizden gelen geri bildirimi duymak bizi her zaman mutlu ediyor. Tabii ki abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece en yeni sağlık ipuçlarımızı ve bilgilerimizi